Abdullah Öcalan'ın yakalanmasının 15. yılıydı dün. Öcalan 15 Şubat 1998'de yakalanarak cezaevine kondu. Öcalan'ı Türkiye'ye getiren ekip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliği olan Özel Kuvvetler Komutanlığı personeliydi. Birliğin komutanı Korgeneral Engin Alan, Öcalan'ı getiren ekibin komutanı da Albay Levent Göktaş'tı. Albay Hasan Atilla Uğur da Öcalan'ı İmralı'da sorgulayan komutandı. 15 yıl sonra yani bugün 3 isim de cezaevinde, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda F tipi örgütün hedefinde. Abdullah Öcalan ise AKP ile pazarlık masasında.
Abdullah Öcalan, memlekete hoş geldin.
Tarih 15 Şubat 1998. Türk ordusunun en seçkin askerlerinden oluşan bir birlik Kenya'ya özel bir operasyon için hareket etti. Operasyonun başında Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Engin Alan vardı. Kenya'ya hareket eden ekibin başındaysa birliğin en başarılı komutanlarından olan Albay Levent Göktaş bulunuyordu. Birliğin hedefinde ise bir süre Avrupa'da dolaştıktan sonra son durağı Kenya olan Abdullah Öcalan vardı. Operasyon tamamlandı. Öcalan Türkiye'ye başarılı bir operasyonla getirildi. Tarih 15 Şubat 1998'i gösteriyordu.
Abdullah Öcalan, memlekete hoş geldin.
Abdullah Öcalan İmralı cezaevine konuldu. Bu süreçte PKK eylem yapamaz hale getirildi. Ancak aradan yıllar geçti. Türkiye'de operasyonların ardı arkası kesilmedi. Ancak tek farkla. Bu kez hedefte Abdullah Öcalan değil, Öcalan'ı Türkiye'ye getiren askerler ve onların silah arkadaşları vardı. Sadece Öcalan'ı getiren değil, onu sorgulayan komutan Albay Hasan Atilla Uğur da hedef alındı. Emekli Korgeneral Engin Alan balyoz tertibiyle hedef alındı. Hakkında 16 yıl hapis cezası verildi.
Bu ülkenin başbakanı, soruyorum sizlere, bir anma törenine gider de bir kor general orada ayağa kalkmaz mı? Kalkmadığı anda da tabii bedelini öder, o ayrı mesele.
Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerle hedef aldığı Engin Alan aynı zamanda 28 Şubat operasyonunun da hedefindeydi. Albay Levent Göktaş emekli oldu ve avukatlığa başladı. Ancak o da Ergenekon tertibiyle hedef alınarak cezaevine konuldu.
Abdullah Öcalan, memlekete hoş geldin.
Albay Hasan Atilla Uğur Öcalan'ı İmralı'da sorgulayan isimdi. Albay Uğur o sorgudan 13 yıl sonra cezaevine konulan isim oldu. Bu üç komutan şimdi cezaevinde. Özel Kuvvetler Komutanlığı ise hala F tipi şebekenin hedefinde. Öyle ki Genelkurmay Başkanlığı Özel Kuvvetler Komutanlığı suç merkezi değildir açıklaması yapmak durumunda kaldı. 15 yıl önce cezaevine konulan Abdullah Öcalan ise barış elçisi gibi gösteriliyor. Öcalan'ın yakında ev hapsine çıkarılacağı, hatta siyasete girebileceği konuşuluyor.